Bilmiyorum ya.
Türkiye'de bir şey yükseldiği zaman Kadir abi düşmüyor çabuk çabuk gerçekten.
Geri gelme şansı biraz zor. O yüzden e, insanlar eğer alacaklarsa, alma gibi niyetleri varsa bence şu durgun piyasada araç almalarını tavsiye ederim.
Hı hı.
Yani düşecekleri çok zor bir ihtimal.
Değil Evet.
Yani daha yukarı gidebilir. Piyasa canlanmaya başlar. Kredileri bir açarlarsa önünü, krediler açıldığı anda zaten fiyatlar otomatik olarak hepsi yukarı gidecektir.
Hı hı.
Yani bu bir fırsat aslında insanlar için.
Evet.
Eğer alma gibi niyetleri varsa bence ellerini çabuk tutsunlar. Yani yılbaşından sonra zaten şimdi ikinci el araçlar sıfırların hepsine zam geleceği için şu an sıfır bayi satan araçlar hepsi ellerindeki olan iki bin yirmi dört model araçları tüketmek için bazı kampanyalar yapıyorlar.
Ben... Evet, evet. Evet.
Bu kampanyalardan dolayı da insanlar tabii ben acaba düşecek mi falan, fiyatlar geri gelir mi diye düşünebilirler ama iki bin yirmi beşler bilin ki onların hepsi zamlı olarak yansıdığı zaman bu doğal olarak ikinci ele de yansıyor. Yani ikinci <laughs> elde de bu fiyat yükselişini yılbaşından sonra görürler.
Peugeot üç yüz bir iki bin on sekiz model iki yüz yirmi dört bin kilometrede. Clio'nun değişenini, boyasını soracağım.
Aracımızda sadece bir çamurluğumuz değişik, sağ ön çamurluğumuz haricinde iki buçuk parça sadece lokal boya var.
Abi.
Motoru bir beş dizel, doksan beygirlik motora sahip.
Hı hı. Evet.
E, performansı gayet güzel. Herhangi hiçbir sıkıntısı yok. İstenilen yere baktırılıp gösterilebilir.
Abi.
Aracımız yüz on bir bin kilometrede olup araçta kesinlikle değişen boya, hata, kusur hiçbir şey yok. Tramer kaydı yoktur.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done.
Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün Otokent'e geldik. Şu an yanımızda Kadir abi var. Kadir abi, öncelikle videomuza hoş geldin.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Nasılsın, iyi misin abi?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi Kadir abim, ilanda olan araçların çekimini beraber yapalım. Hani tramerlerinden, değişenlerinden bahsedip fiyat kısmına geçeceğiz.
Tamam.
Şu an yanımızda Renault Symbol var. Symbol'dan başlayalım abim.
Tamam.
Bu Renault Symbol iki bin on yedi model, yüz elli bir bin kilometrede.
Doğrudur, evet. yüz elli bir bin kilometrede bir parça değişeni var.
Evet.
Bu aracın dört parça boyası var.
Evet. Hı hı.
on bin lirada tramer kaydı var. Boyalı olan parçalarımız sol yandan üç parça, sol, e, sol yandaki sol çamurluğumuz değişmiş.
Evet.
Sağ yandan da sağ arka kapımız sadece boyalı. Onun haricinde kaput, tavan, bagaj gibi boyasız önemli olan yerleri <clears throat> on bin lirada tramer kaydı var bu aracın.
on bin lira bir tramer kaydı zaten.
Evet, bir parça değişeni var, dört parça boyası var. Bu aracımızın fiyatı da beş yüz seksen beş bin lira.
Motoru kaçtı Kadir abi?
bir beş dizel doksan beygirlik bir araç bu.
Evet.
Ee, bir beş D C I doksanlık.
Hı hı.
Yeni kasa, makyajlı kasa, sembol. Bu arabayı en son bırakacağımız rakam beş yüz yetmiş beş bin lira.
beş yüz yetmiş beş bin liraya bırakırım diyorsun.
Evet.
iki bin on yedi model Renault Clio yüz seksen bin kilometrede. Clio'nun değişenini, boyasını soracağım. Kadir abi, evet.
Aracımızda değişen parçamız yok.
Evet.
Sadece dört buçuk parça boya var bu araçta.
Hı hı.
Boyalar yanlarda. Motor kaputu, tavan, bagaj kesinlikle boyasız.
Evet.
Ee, buralarda herhangi bir hata kusur yok. bir beş D C I motora sahip bu araç. Aracımızın tramer kaydı parça parça şekilde yirmi beş bin lira tramer kaydı var. Yeni kayıtlı.
yirmi beş bin lira.
Yeni tarihli.
Yeni kayıt.
Evet.
Ha, bir yere çarpması falan mı oldu hani?
Yeni ta- yanlarda sürtme kaynaklı vesaire bir dokunmalardan kaynaklı. İç kısımlarda kesinlikle e, kapı içlerinde, kapı direklerinde vesaire buralarda kesinlikle oynama, herhangi bir boya söz konusu değil.
Evet. Evet.
Sadece yüzeysel boyalar. Yetkili serviste yapıldığı için artık yeni tarihli olduğu zaman e, tramer yüksek çıkıyor biraz.
Sadece yüzeysel boya. Hı hı.
yirmi beş bin lira gibi bir tramer kaydı çıkıyor. Bu araç beş yüz doksan beş bin lira fiyatımız. Bu aracımızda en son bırakacağımız rakam beş yüz seksen beş bin lira.
Hı hı. beş yüz seksen beş bin lira.
Evet.
Gene gelen olursa adettendir, araç başı pazarlığı yaparsın.
Bakacağız.
Ha, tamam.
<laughs>
<laughs> iki bin on beş model Peugeot Bipper var şu an yanımda. iki yüz yetmiş dokuz bin kilometrede. Kadir abi bunun için ne kadar istiyorsun?
Bu aracımız için buna kampanya yaptık. Bu aracımızı dört yüz bin liraya vereceğiz.
dört yüz bin liraya.
Evet, sadece dört yüz bin lira. iki bin on beş model Peugeot Bipper.
Hı.
Aracımızda sadece bir çamurluğumuz değişik. Sağ ön çamurluğumuz haricinde iki buçuk parça sadece lokal boya var. yirmi sekiz bin lirada tramer kaydı var. Yeni tarihli tramer.
Ee,
Sadece sağ ön çamurluk değişik.
sağ ön çamurluk değişen
Evet, kaput, tavan, bagaj boyasız. Normal ama bunu insanlar tabii hem işi için hem e, ticari amaçlı kullandığı için biraz kilometre yüksek oluyor bunlarda.
ticari olarak mı kullanıyor? Hı hı.
Bu tarz araçlarda tabii.
Oradan kilometresi yüksek.
Ama motoru yürüyeni güzel. bir bir üç e, multijet motora sahip.
Hı. Multijet. Onun dışında ekstra başka bir şey var mı? Böyle yüreğini falan nasıl?
Yok. Çalışmayan hiçbir sıkıntısı yok. Aracın muayenesi yeni yapılmış, dört lastiği yeni.
Hı hı.
Yeni tarihli.
Tamam. Yeni tarihi.
Bir ay önce yapılmış muayenesi.
Şimdi kampanyası falan var dedin ya Kadir abi.
Evet, bu arabada normalde dört yüz otuz, dört yüz kırk, dört yüz elli bandında ama biz dört yüz bin lira vereceğiz.
Evet. Evet.
Bu aracımız takastan geldi.
Hı hı.
Uygun fiyatlı vereceğiz.
iki bin on beş model Dacia Sandero Stepway var şu an yanımda. Stepway. <laughs> Kadir abi.
Evet, doğrudur. Aracımız yüz on bir bin kilometrede olup araçta kesinlikle değişen boya, hata, kusur hiçbir şey yok. Tramer kaydı yoktur.
Tamam.
Tramer kaydı yok, boya yok, değişen yok. Orijinal yüz on bir bin kilometrede.
Evet.
Aracın muayenesi de yeni yapıldı. Aracımız daha yeni geldi. Kuaför, pastacılığa temizlik yapılıp o şekilde teslim ederiz.
Ne kadar istiyorsun peki?
Bu aracımızın fiyatı altı yüz otuz beş bin lira.
altı yüz otuz beş bin lira.
Evet.
Peugeot üç yüz bir iki bin on sekiz model yüz otuz beş bin kilometrede. Kadir abim var mı değişeni, trameri, boyası?
Bu aracımızda değişen parçamız yok. Sadece dört parça boya var bu araçta.
Evet. Hı hı.
E, tramer kaydımız yok. yüz otuz beş bin kilometrede bu araç e, bir altı Blue H D I bu araba. yüz beygirlik bir araç. doksan beygir, doksan iki beygirliklerle karıştırmayalım. Bu arabada AdBlue var.
Hı hı.
Ve yüz beygirlik bir araç. Performansı diğer araçlara göre daha iyi. Ve partikül tıkanma olayı olmuyor bunlarda. Çünkü bu AdBlue'lu olduğu için sürekli partikülü temizliyor. Makyajlı kasa, yeni kasa bu araba, aktif paketli bu araba. E, dört cam otomatik, elektrikli ayna, sis farı, hız sabitleme, cruise kontrol, sabitleme var bu araçta.
Evet.
dört cam otomatik var, elektrikli aynalarımız var, sis farımız var. Aktif paketli bir araç.
Şu an yanımda Renault Fluence var. iki bin on dört model, iki yüz yirmi dört bin kilometrede dizel otomatik.
Bu araçta sadece sağ ön çamurluğumuz değişik.
Trameri. Hı hı.
Aracımızın kaput, tavan, bagaj boyasız. Aracımızda sadece dört parça boya var.
Sadece dört parça boyası var.
Evet, dört parça boyamız var. Sağ ön çamurluğumuz değişmiş.
Hı hı.
on yedi bin sekiz yüz lirada tramer kaydımız var. Ana hatlarında şase, podye, direk kesinlikle buralarda bir işlem yok.
Evet.
Bu araç e, dizel otomatik bir araç, yüz on beygirlik bir araç, taç paketli bir araç.
Taş paket diyor.
Evet, bir beş dizel, hiçbir sorun sıkıntısı yok. İstenilen yere baktırılabilir. Kilometremiz orijinaldir. Bu aracın muayenesi bir yıl kadar daha var. Bu aracımızın beş yüz doksan beş bin lira fiyatımız var. Bunu da beş yüz seksen bin liraya kadar bırakırız.
Dacia Sandero Stepway var şu an yanımda. iki bin on beş model, yüz yetmiş yedi bin kilometrede.
Bu aracımızda sadece sağ ön çamurluk değişmiş, iki buçuk parça boya var.
Evet.
Bu aracımızda tramer kaydımız yok. yüz yetmiş yedi bin kilometrede.
Hı hı.
Bu aracımızı diğer aracımızla tabi arasında fiyat farkı var. Çünkü o da iki bin on beşte ama bu aracımız boyasız hatasızdı.
Orijinal ama, orijinal.
Bu aracımızda sadece bir değişen iki buçuk parça boya olduğu için bu aracımızın fiyatı da beş yüz doksan bin lira.
beş yüz doksan bin lira değil mi?
Evet.
Pardon.
Bu aracın muayenesi de bir yıl var.
Bir, bir yıl bir muayenesi var değil mi?
Evet.
Onun dışında ekstradan e, motoru falan nasıl abi?
Motoru bir beş dizel, doksan beygirlik motora sahip.
Hı hı. Evet.
E, performansı gayet güzel. Herhangi hiçbir sıkıntısı yok. İstenilen yere baktırılıp gösterilebilir.
Nazlı Otomotiv'e geldik Kadir abinin yanına. E, satışta ilanda olan araçların bir çekimini yapalım dedik. Kadir abim nasıl, piyasa nasıl? Hani gelen giden.
Şu an için genel bir durgunluk var piyasada.
Hı hı.
Ama tabii bizim müşteri e, portföyümüz genelde beş yüz, altı yüz, yedi yüz bandı araçlar sattığımız için ortalama insanların alım gücüyle de alakalı.
Ortalama beş yüz altı yüz mü? Evet.
Ama bir genel bir durgunluk var ama yine de e, hani ayda tabii daha önceki satışlarımıza göre baktığımız zaman e, ayda on on beş araç civarında sattığımız varken şu an için aşağı yukarı ortalamamız beş altı civarına düştü.
Hı hı. Hı.
O şekilde bir düşüş var. Ama hani fiyatlar çok aşağı geri gelir mi?
Evet.
Bence gelmez. Çünkü e, yani yükselen fiyatlar kolay kolay çok fazla geri geleceğini düşünmüyorum şu piyasa şartlarında.
Ya Türkiye'de
Ama ilerleyen zamanda ne gösterir ne göstermez onu bilmiyorum. Yani.
Türkiye'de bir şey yükseldiği zaman Kadir abim, hani Düşmüyor çabuk çabuk gerçekten.
Geri gelme şansı biraz zor. O yüzden e, insanlar eğer alacaklarsa, alma gibi niyetleri varsa bence şu durgun piyasada araç almalarını tavsiye ederim.
Hı hı. Düşeceklerini falan söylüyorlar.
Yani düşecekleri çok zor bir ihtimal. Yani daha yukarı gidebilir. Piyasa canlanmaya başlar. Kredileri bir açarlarsa önünü, krediler açıldığı anda zaten fiyatlar otomatik olarak hepsi yukarı gidecektir.
Hı hı.
Yani bu bir fırsat aslında insanlar için.
Evet.
Eğer alma gibi niyetleri varsa bence ellerini çabuk tutsunlar.
Şu an durgunken
Yani yılbaşından sonra zaten şimdi ikinci el araçlar sıfırların hepsine zam geleceği için şu an sıfır bayi satan araçlar hepsi ellerindeki olan iki bin yirmi dört model araçları tüketmek için bazı kampanyalar yapıyorlar.
evet evet. Evet.
Bu kampanyalardan dolayı da insanlar tabii ben acaba düşecek mi falan fiyatlar geri gelir mi diye düşünebilirler ama iki bin yirmi beşler bilin ki onların hepsi zamlı olarak yansıdığı zaman piyasaya bu doğal olarak ikinci ele de yansıyor.
Hı.
Yani ikinci <laughs> elde de bu fiyat yükselişini yılbaşından sonra görürler.
Şimdi e, Kadir abi ben e, mesela böyle bir nabzı, nabızları falan arada bir çıkıyorum pazarlara yokluyorum falan. Bana diyorlar ki mesela düşecek. Hani krediler verince verilince düşecek ama bunu uzun zamandır söylüyorlar.
Bir yıldır söylüyorlar bunu zaten ama <laughs> bir yıldır söylüyorlar ama düşen bir şey yok yani.
<laughs> Sadece birkaç bir kampanya oldu yani Biden'ın verdiği kampanyalar.
Şimdi şöyle söyleyeyim, yüzde on düşse ne olacak yani? bir milyonluk araçta yüzde on düştüğü zaman yani belki ya aynı yani yüz bin liralık arabada tamam hani on bin lira.
Çok da bir şey etmiyor.
Hani diyelim ki zaten adam buraya geldiği zaman yirmi, on yirmi zaten düşüyor yani onu e, pazarlık halinde yapıyor. Ama hani yüzde on düşse bir milyonluk araçta bunu çok hissedersin ama şimdi dört yüz beş yüz bin liralık arabada yüzde on çok fazla hani ne yapar otuz kırk bin liraya denk gelir. Hani ne kadar düşecek yani? Yükselen ne düştü ki şimdiye kadar yani bunlar da düşsün.
Düzelir. Düşmedi işte sıkıntı orada. Hani insanlar düşeceğini düşünüyor.
Yani o şekilde.
Ama hani e, re- realiteye gelecek olursak hani çok da öyle bir durum olmadığını görüyoruz. Hani geçmişe baktığımız zaman hani sadece yükseldiğini gördük. Gerçekten çok da bir düştüğünü görmedik.
Evet.
Hani yarın öbür gün bankalar
Bizler zaten bunu tahmin edebilseydik yani şöyle söyleyeyim, fiyatlar yükseliş trendine geçtiği zaman biz burada mesela şimdi beş yüz seksen beş yüz doksan bin lira söylemiş olduğumuz şu Fluence otomatikler, yani biz bunları sattığımız rakamlar elli bin liraydı, altmış bin liraydı. Yani ne zamandan bahsediyorum sana? iki bin on yedi iki bin on sekiz o civarlardan bahsediyorum.
ipin ucu pandemide mi kaçtı abi?
Aynen öyle. Herkes tutturduğuna yani şey yaptı. Bir de çok ortalıkta böyle alsat grubu insanlar çıktı.
Hı hı.
Affedersin yani bakkal, berber bile araba alıp satmaya başladı. Biraz piyasayı onlar da etkiledi. E, bir sürü de algımız var, vergimiz var. İnan yani bir sürü masraflarımız var. Adam, adam orada üç tane araba alıyor annesinin üstüne, üç tane araba alıyor babasının üstüne, üç tane kardeşini alıyor derken bu şekilde bir açık kapı bulmuşlar. Oradan yürümeye çalışıyorlar. Bunlar da geliyor esnaftan araba alıyor. Üstüne götürüp kâr koyuyor. Biliyorsunuz ki talep olan bir şeyde mutlaka fiyatlar yükseli, yüksek bir şey olur yani yükselir.
Evet.
Ama e, bir şeyin talep az olursa fiyat geri gelir. Ama şu anda insanın araç ihtiyacı varsa insanlar zaten pahalı ucuz demiyor, zaten alıyor. Yani böyle fırsat kollayan insanlar yok mu? Fiyatlar düşsün diye tabii ki de var. Her şeyde <laughs> olduğu gibi.
Evet.
Yani maalesef var. Ama insanlara gene tavsiyemiz şudur ki esnaftan alışveriş yapsınlar. En azından karşılarında bir muhatap bulabilirler. Yani tanımadığı, bilmediği X birinden gitti araba aldı. Sen sağa gidersin, o sola gider. Bir daha adam, adam telefonları kapatır, ne arayıp bulabilirsin. Ama ben burada on beş yıldır burada esnafım. Biz burada kiracı değiliz. Bizim yerimiz belli, yurdumuz belli. Oluşa verdiğimiz her malın da arkasındayız.
Evet abi.
Önemli olan bu değil mi?
Önemli olan güven hissini vermek gerçekten.
Ha, insan kendine karşısında en azından her şeyden önce sana gelip güven duyacak. İsterse bizim aracımız altın kaplama olsun ama kişi sana güvenmezse bu aracı senden almaz. Önce sana güvenecek. Biz bu güven sorunu e, yani ortadan kaldırmak için öncelikle diyoruz ki bizim aracımızı götüreceksiniz, ekspertiz yaptıracaksınız, baktıracaksınız, göstereceksiniz. Ondan sonra ha bizim söylediğimiz haricinde bir şey çıkarsa biz üstümüze düşeni zaten yaparız orada.
Hı hı.
Doğru mu?
Kesinlikle abi.
Ha, biz kişiye nasıl daha güven sağlayabiliriz? Bizim aracımızın durumu bu. Kişi ister alır ister almaz.
Evet.
Kişiye kalmış olan bir şey. Biz durumuyla ilgili bilgi kişi ondan sonra alır ekspere götürür. Ekspere götürdüğü zaman bizim için de kolaylık. Neden? Çünkü sorumluluğu üstümüzden atıyoruz.
Kadir abim bu hoş sohbetin, bu hoş muhabbetin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Her zaman gel.
Hani e,
Her zaman bekleriz.
ben de gelirim ya.
Yeni araçlarımız da gelecek.
Evet.
Onlarla da ilgili bilgi vereyim. Şu an burada olmayan iki bin on sekiz model Egean var.
Hı hı. Evet.
E, araç yüz otuz yedi bin kilometrede. Araçta sadece üç parça tam, iki parça lokal boya var. Yine burada olmayan iki bin yirmi model Sembolüm var. bir beş Blue D C I motora sahip.
Hı hı.
doksan beş beygirlik bir motora sahip. Yeni tip Euro altı motordur bu araç.
Evet.
Bu aracımızda sadece e, arka üç parçasında boya var. Arka panel, arka bagaj havuzu kesinlikle oynama yok.
Hı hı.
E, sol ön kapısında da lokal boya var. Harici hata kusur yok. Bu araçlarımızda gelecek olan, bizim aldığımız araçlar ama henüz daha sanayi aşaması bitmemiş.
Ee, evet.
Yani kuafördür, pastacılardır, ufak tefek rötuşluk olan yerleri yapılması için daha henüz daha burada değil o araçlar.
Hı hı. Yapıldıktan sonra gelecekler zaten.
Yeni araçlarımız geldikçe de zaten seni çağırırız. <laughs> Paylaşırız ne varsa.
Yok geliriz abi, sıkıntı yok. Hani ben e, sadece araç için değil, senin hoş sohbetine, muhabbetine de geliyorum.
Her zaman gel, bekleriz.
Gel hani ben bu kadar kısa süre içerisinde hani tan- tanışıp da bu kadar iyi analiz yapabilen bir e, şeye de çok denk gelmedim açıkçası. Hani dürüst dürüst olmam gerekirse.
Ben kendi mesleğimle de ilgili aslında ben e, makine teknikeri, motor bölümü mezunuyum ben.
Evet evet.
Biz burada kendim alıyormuş gibi araçları genelde kendim alıp kullanacakmışım gibi hani alıp ticariden ziyade burada o şekilde bakıp inceleyip o şekilde analizini yapıp o şekilde müşteriye de kendimin alıp binmeyeceğim hiçbir aracı müşteriye vermiyorum.
Evet.
Kandırmaca yok. Yalan dolan yok. Neyse o.
Evet.
Aracın durumu bu. Ona göre alacak kişi.
Ya sonuçta insanlar her gün araba almıyor Kadir abim. Hani bakkaldan sakız da almıyorlar.
Ama şimdi insanlar burada akşama kadar, şimdi sen ben burada insanları kandır. E pazarda e abi ben bilmiyordum diyor. Yani götürüyor eksper. Abi sen bana bunları söylemedin diyor. Bunlar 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 çıktı.
Evet.
E adam gidiyor eksper diyor ki benim arabamda iki parça boya var. Adam gidiyor üç parça değişik çıkıyor. Beş parça değil. E, e olur mu? Yani adam gidiyor dört lira beş lira ekspertiz parası veriyor. Yazık günah değil mi? Yani biz bunu kendimize yapılmasını istemediğimiz bir şeyi bir başkasına yapmayız. Bizim aracımızın durumu ile ilgili bilgiyi veririz.
Evet.
Durumu deriz bu. Kişi ona göre ekspere götürecekse ondan sonra götürür. Ha diyelim ki yanıldık. Bizim gözümüzden bir şey kaçtı. Üstümüze düşen bir şey varsa da orada yaparız.
Kesinlikle. Ee, kesinlikle abi, o konuda katılıyorum ben.
Önemli olan bu değil mi zaten?
Kadir abim e, her şey için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim abi.
Senin izleyenlerimize söylemek istediğin bir şey var mı?
Kendinize iyi bakın. Nazlı Otomotiv'e bekliyoruz. Hepinizi.
Tamamdır.
Hayallerinizi ertelemeyin.